Bizde ayakkabıcılık dede mesleğidir. Antakya'dan geliyoruz. Deprem dolayısıyla buradayız. Bu ayakkabı bin dokuz yüz yetmiş üç senesinde babam, iki kardeş ve dedemle beraber e, Antakya'da yapıldı. O zamanki şartlara göre dünyanın en büyük ayakkabısı bir metre boyunda. E, birebir işçilik var. Hiçbir şekilde malzemeden eksiklik yapılmadı, çalınmadı. E, şu anda da Aksaray'daki dükkanımıza depremden çıkarttık bunu. Antakya'daki dükkanımızı depremden çıkarttık. Dolayısıyla o tabii oradaki dükkan göçtü, ev göçtü, dükkan göçtü. Dolayısıyla e, şu anda Aksaray'dayız. Bunu da Aksaray'a bir sergi amacıyla getirdik. Şimdi o yetmiş üç senesinde dünyanın en büyük ayakkabısı buydu. Daha sonra e, iki bin yılında yeni bir rekor denemesi yaparaktan üç metre on iki santim boyunda dünyanın en büyük ayakkabısını yaparak rekorlar kitabına girdi. Zahit Okurlar olarak belgemizi de aldık. Şu anda ben burada e, kendi dükkanımda çalışmaya devam ediyorum. E, ailecek buradayız. E, ufak tefek baskı ve logo işleri yapıyorum kendime göre. Konya'dan, Antakya'dan, Adana'dan gelen işlerimiz var. Beraberinde e, bir şekilde hayata devam etmeye çalışıyoruz. Can kayıplarımız çok deprem dolayısıyla.
Ne zaman geldiniz abi siz buraya?
Şubat'ın yirmisine geldik. iki Şubat, yani depremden yirmi gün sonra geldik.
Anasını anasını tam şeyinden aldım.